Fazla da açık vermemek lazım Yusuf abi. Babam huylandı.
Ayarlarız, korkmayın. Gofretçiye biraz avanta verirsek istediğimiz kadar naylon fatura keser. Peynirci zaten adamımız.
Şu kadının yüzünden ne hallere düştük be abi.
Babama da bıraksak her şeyi kadının üstüne geçirecek be oğlum.
Geçirir vallahi, hiç bakmaz. Allah gecinden versin. Yarın günlüyüp giderse ağzınızı açarsınız havaya. Küpünüzü doldurmaya bakın. Eyvah, yakalandık.
Buyur baba, hoş geldin.
Oh, maşallah. Kebap ziyafeti var Halil Bey.
Ne bu hal iblis? Bira mı içiyorsunuz gündüz vakti dükkanda?
İçiyorlar işte enişte. Daha ne soruyorsun? Suçüstü yakaladık.
Sen ne konuşuyorsun be? Çık dışarı, çık!
Niye getirdin bunları buraya baba?
Burada hesabı ben sorarım.
Tamam baba, sen gel konuşalım. Ama bunlar buraya giremez.
Allah Allah!
Sen kimin dükkanından kimi kovuyorsun iblis? Kırarım boynuzunu. Çıkar kasa defterini, hesaplara bakacağım.
Bak Halil Bey, bizim kimseden gizlimiz saklımız yok.
Oho! Burada kumpas tam kurulmuş enişte. Sen yanmışsın.
Sen de mi ortaksın bunlara bodur fare?
Getir getir, koy şuraya.
Buyur.
Heh.
O defterden bir şey anlaşılmaz ki enişte. Uydurmuşlardır kitabına.
Utanmaz soyguncular. Yediniz bitirdiniz adamı be.
Biz mi?
Heh.
Hakkımız neyse onu alıyoruz biz Sultan Hanım.
Asıl soyguncu sizsiniz. Siz yediniz bitirdiniz adamı be.
Öl! Güzel konuş, ananla kırarım boynuzunu. Ay!
Ah! Ah, ah, ah!
Ah! Ah, ne oldu sultanım?
Ah!
Ne oldu kız?
Ay gözüm, gözüm. Ah, ay, ay galiba ay burnum da kırıldı.
Ah, bak, bak. Eyvah sultanım bak. Ah.
Hayırlı işler.
Yusuf abi merhaba.
Merhaba.
Niye dışarıda dolaşıyorsun?
Hava alıyoruz.
Hala düzelmedi mi bunlarla aran?
Yok be ya. Adam kavgada düştü, orasını burasını kırdı. Biz kaldık açıkta.
Görüyor musun bodur fareyi nasıl kıvranıyor? Kuyruğuna basılmış gibi.
Düştü süngüsü enişte. Köpek gibi pişman oldu.
Beter olsun iblis. <laughs>
Ayaklarına da kapansa almayacaksın bunu markete Halil Bey. Sürünsün.
İyi sabahlar.
İyi sabahlar Adem, buyur, hoş geldin.
Yusuf abi sana bir şey diyecekmiş Halil Bey, gelsin mi?
Ne yüzle gelecek ayol?
Ne diyecekmiş iblis? Araya adam mı koyuyor artık?
Hadi gel.
Hadi aslanım hadi başka kapıya.
Gel.
Çık dışarı bodur çık. Seninle işimiz bitti artık.
Halil Bey, benim ne günahım var? Ben bakkal adamım. Ben sana el kaldırdım mı? Karıştırma çocuklarını arandaki kavgaya.
Heh, yılanın büyüğü geldi.
Tut şunu Adem. Hoş atışma.
Yakışıyor mu sana bu yaştan sonra evlatlarını böyle kapı dışarı atmak baba? Ayıp, vallahi ayıp.
Olmaz olsun öyle evlat.
Evlat mı onlar? Haydut, haydut. Besle kargayı oysun gözünü.
Bana bak Sultan Hanım, karışma bu işe. Vallahi öbür gözü de ben morartırım şimdi.
Gel morar sıkıysa be, hadi!
Yükseltmeyin sesinizi mahalle kadınları gibi.
Yapmayın şöyle be. Kız bari sen uyma şuna be ha.
Baksana şu terbiyesiz abi, gözümü morartacakmış.
Sensin terbiyesiz.
Bak hala konuşuyor. Susun dedim size.
Bundan sonra gözünü dört aç budur fare. Hele bir hatanı göreyim.
Eniştem affetti ama biz affetmeyiz ha, ona göre. Bir yamukluk yaparsan bulursun kendini kapının önünde, tamam mı? Ekmekle çıtır çıtırmış kız.
Sakın o yılanlara güvenme. Bak bizden başka kimsenin sözü geçmez ona göre.
Hadi bakayım. Mübarek Ramazan önü küslük yok. Su sükun içinde çalışacağız bundan sonra. Hadi işinizin başına.
Aa, ne oluyor Halil Bey? Ne işi var bunların burada?
O nasıl söz Sultan Hanım? Burası onların da dükkanı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın Yusuf abi?
İyidir.
Delirdin mi sen Halil Bey? Yaptıkları onca pislikten sonra nasıl alırsın bunları markete?
Sana bir şey soran oldu mu Sultan Hanım?
Ha, sen kendi işine bak. Nifak kumkuması.
Tüh Allah kahretsin. Topladı getirdi hırsızları. Soydular seni, soydular. Sırtındaki ceketi de alırlar bunlar.
Ağzını topla çirkef.
Evet, başlama yengene. Hadi Sultan Hanım, sen eve. Senin yerin orası.
Pişman olacaksın Halil Bey. Bak söylediydi dersin.
Hadi Sultan Hanım, söyletme beni çocukların yanında.
Hay senin çocuklarına da, sana da, dükkanına da. Sen iyilikten ne anlarsın? Kabahat bende.
Bunu bize yapmayacaktın enişte. Çok ayıp ettin. Gücüme gitti vallahi. Ben, ben artık bu şartlarda çalışamam burada. Kusura bakma. Ben de gidiyorum.
Cehennemin dibine geç bile kaldın.
Gelme bir daha buralara.
Yazık yazık. Namusuyla çalışanın hiç kıymeti yokmuş ha. Son sözün bu mu enişte?
Bu. Hadi yallah. Yürü dedim, kırarım boynuzunu.
Birinin soğanı biter, koş Adem. Ötekinin canı güllaç çeker, hadi Adem, hadi sen aslansın. Çekilecek dert değil vallahi.
Sen bu gidişle iğne ipliğe dönersin Adem abi.
Pilav işi nasıl gidiyor Adem abi?
Ramazan'da bize hayat yok. Belediye çadır kurdu meydana, pilav fasulye bedava.
Halil Bey pek uykusunu alamamış galiba dün gece.
Rahat huzur kalmamış evde yine.
Sultan Hanım iftardan sonra akbaba gibi tepesinde.
Hmm.
Uyandı.
Ne konuşuyorsunuz orada öyle fısır fısır iblis? Hadi bakın işinize.
Bereket versin.
Hadi iyi günler.
Merhaba Adem.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sen niye geldin şimdi iblis? Tövbe! Günaha mı sokacaksın insanı mübarek günde?
Senin iyiliğin için geldim enişte. Konuşmamız lazım.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Çık dışarı.
Hüseyin abi çık, kafamızı bozma.
Önemli bir şey söyleyeceğim aslanım. Bir dakika çıkacağız. Sultan'dan habersiz geldim enişte. Bu kız delirmiş, yemiş kafayı vallahi.
Lafı geveleme, ne oldu?
Biraz geç kaldım. Şimdi bana kızacaksın ama sana söylemek boynumun borcu.
Ne oldu dedim iblis, çıkar dilinin altındakini.
Vaziyet feci enişte. Bildiğin gibi değil. Kuş yuvadan uçuyor.
Hı? Uçuyor mu?
Sultan çantasını bavulunu toplamış enişte. Gidiyor.
Nereye gidecek he?
Ne bileyim enişte. Ben de o kadar söyledim. Hı. Kafasına koymuş gidecek.
Giderse gitsin baba, bırak. Kurtulursun, fena mı?
Hepimiz kurtuluruz.
Vallahi benden söylemesi enişte. Ben vazifemi yaptım.
Söyledin söyleyeceğini iblis. Hadi çık dışarı.
Hı.
Maşallah. Büyüdü de babasına yardım ediyor artık.
<laughs> Çok akıllı o dayısı çok. Sıtkı amcasından resim dersi alıyor, Cenap amcasından İngilizce.
Aferin sana kız.
Bak şimdi. Söyle kızım. What is this?
Baba.
Utandırma kızı enişte.
Al bakayım şunu da.
Oo, hem de yeni onluk ha, gıcır gıcır. Ver bende dursun kızım. Düşürürsün müşürürsün. Teşekkür yok mu dayıya?
Teşekkür ederim dayı.
Yarım kilo da beyaz peynir ver bana Yusuf abi.
Yumuşak mı olsun?
Yumuşak yağlı.
Dün gece yine senden sonra sahura kadar arabanın başında buz kestim be penguen. İki tabak pilav satacağım diye zatürre olacağız vallahi.
Ne yapsak abi? Ramazan bitene kadar ara mı versek işe?
Verelim madem. Yıka arabayı bir güzel. Zincirle sizin oraya. Bayramdan sonra bakarız.
Olur.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin Halil Bey.
Hoş geldin babacığım. Tamam.
Günaydın dede.
Duymadı kızım. Dedenin kafası bozuk.
Sultan Hanım gene odaya almamış anlaşılan.
Biz de bu sabah Gül'le seni konuşuyorduk babacığım.
Neyi mi konuşuyordunuz iblis?
İşte üzülüyoruz babacığım olanlara. Aa, aa, yüzüne ne oldu öyle?
Hı? Ne olmuş? Ne varmış yüzümde?
Aa şey baba şey. <laughs> Kanepenin izi kanepenin.
Kanepe mi iblis? Hıt! Zevzeklik istemez çocuğun yanında. Sırıtmayın öyle, kırarım boynuzunuzu.
<laughs> Hadi aslanım hop. Bakın işinize. Zaten adamın kafası bozuk. Üf, onun derdi kendine yeter. Sefil olmuş kanepelerin üzerinde sabaha kadar zavallı.
Sen kime sefil dedin iblis? Ne kanepesi? Kim uyduruyor bütün bunları?
Anam. Öyle demek istemedim babacığım. Ne kanepesi? Tövbe. Hadi kızım öp dedenin elini de gidelim. Hadi.
Fiş kesmiyor musunuz hiç?
Kesmeyin dedin ya Halil Bey.
Vur deyince öldürmeyin iblis. Beşini kesmezseniz ikisini kesin. Başımı derde mi sokacaksınız benim? Maliye zırt pırt baskın yapıyormuş her yere.
Huhu, ben geldim Halil Bey.
Hoş geldin sultanım. Ben de hazırım.
Şuraya bak, nasıl gevşedi kadını görünce.
Fena kaptırmış şunları yine.
Bizim biraz işimiz var.
Biliyoruz biliyoruz, kuyumcuda.
Akşama bekliyorum.
Akşama mı?
Söylemedin mi bunları Halil Bey?
Aa, unuttum sultanım. Anneniz bu akşam mantı yapacak, bekliyoruz.
Bizim annemiz rahmetli baba.
Kaşın gözün oynamasın, kırarım boynuzunu.
Söyleme sen de şöyle Halil Bey, bozuluyorlar işte. Mantıyı kendi elimle açacağım ha. Öyle benim yaptığım hazır mantılara benzemez.
Hadi bakalım, dükkanı vakitlice kapatıp gelin. <laughs>
Hadi yine iyisiniz. Ev mantısı.
Dalga mı geçiyorsun Yusuf abi? Kim gider o kadının evine?
Sultan Hanım kuyumcuda malı götürdü.
Hem ne biçim? Babam yine dizecek bilezikleri koluna.
Helal olsun vallahi, yaptırıyor her istediğini.
Ne o iblis, bu saatte mi açıyorsunuz dükkanı?
Geciktik Halil Bey biraz. Kusura bakma.
Sen de mi başladın kaytarmaya? Müşteri böyle kapıda bekletilir mi? Kıracağım boynuzunuzu. Nerede bu uyuşuklar?
Bilmiyorum Halil Bey.
Yürü hadi yürü. Konuşturma beni müşterinin önünde. Buyurun arkadaşlar, kusurumuza bakmayın. Geciktik.
Buyurun.
Bir daha olmaz. Buyurun.
Buyurun buyurun.
Heh. Tembele iş buyur, arkasından kendin git. Heh. İnsan kendi oğullarına da güvenemeyecekse tövbe tövbe.
İyi günler. Ne oldu babacığım? Daha yeni mi açıyorsunuz? Yok mu çocuklar?
Gelmemiş miskinler, kalkamadılar herhalde.
Bak terbiyesizlere. Olmaz ama. Dur babacığım, yardım edeyim ben.
Peynire yine zam mı geldi Yusuf abi? Yuh be!
Sana yuh, doğru konuş müşterinin yanında. Biz mi yapıyoruz zamları? Sen git onu toptancısına söyle.
He. Adamın zaten kafası bozuk. Dikkat et sözlerine penguen.
Heh, saat kaç iblis? Nerede söndürdünüz feneri? Gelin buraya bakayım. İçki mi içiyorsunuz yoksa geceleri?
Ne içkisi baba? Saat çalmamış uyanamadık.
Ondan değil, bekarlık zor baba. Bizim senin gibi karımız yok.
O nasıl konuşma iblis? Müşteri bizi dinliyor. Kırarım boynuzunuzu.
Dur babacığım, yorulma. Bana bırak. Bırak ben döveyim ikisini de.
Çekil iblis, karışma sen.
Hiçbirinde iş yok bu senin çocuklarının.
Sana çekil dedim iblis.
Üçü de birbirinden terbiyesiz. Falakaya çekmek lazım bunları.
Ne yaptık enişte?
Ablaları bunlardan beter. Alıyor Türkan Hanım'dan parayı, anında dolara çeviriyor, hop cebe.
Ne dedin, ne dedin?
Öyle babacığım, bize zırnık koklatmıyor. Bir dırdır bir surat. Ne biçim yetiştirmişsin sen bunları?
Sana hesap mı vereceğim müşterinin yanında iblis? Kırarım boynuzunu.
Ne dedim babacığım?
Daha ne diyeceksin ha? Gel! İblis! Kaçma!
Ee hayırlı olsun baba. Araba alıyormuşsun ha Sultan Hanım'a.
Ne arabası iblis? Kim alıyormuş?
Önce ev, şimdi de araba. Yakışır sana Halil Bey.
Kim uyduruyor bunları? Yalan! Yok öyle bir şey.
Sultan Hanım'la yengeç araba bakmaya gitmiş. Duymadın mı?
Öt! Laf çıkarmayın. Yok dedim öyle bir şey. Ne arabası? Kırarım boynuzunuzu.
İyi günler.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Buyurun efendim.
Bana bir yoğurt, on tane de yumurta.
Derhal. Yoğurt büyük mü olsun?
Büyük olsun. Alışveriş de benim üstüme kaldı sayende Halil Efendi. Kırmışsın Cafer'in kafasını, rapor almış.
Sinirlendirdi beni hanımefendi. Hiç lafını bilmiyor. İleri geri konuşuyor.
Senin de hiç elinin ölçüsü yok be baba.
Mahkemeye verse çatır çatır tazminat alır vallahi.
Yapma Halil Bey. Öfkeyle kalkan zararla oturur.
İşinize bakın hadi. Ukalalığın lüzumu yok müşterinin yanında. <clears throat> Borcunuz birikti hanımefendi. Gelmişken şunu biraz...
Borç mu? Ne borcu? Daha üç gün önce ödedim.
<laughs> Sizin beyin borcu bunlar hanımefendi. Zaten geçen aydan da kırk iki milyon bakiye var. Bakın, geçen haftadan otuz yedi bira, dokuz paket cips, on altı paket kraker, acılı mısır cipsi. Bu sabah da üç şişe bira içti burada.
Allah cezasını versin. Yani iş mi bu adamın yaptığı? Üstümde o kadar para da yok.
Siz ne varsa verin de kalanını başka zaman verirsiniz.
Bakın bunu ödeyeceğim ama bir daha benim hesabıma böyle şeyler yazmayın, karışmam. Ödemem vallahi. Kim içtiyse ondan alırsınız.
Sevim Hanım bunlar hazır. Başka bir şey?
Yok başka bir şey, sağ ol.
Şşt, yandan çarklı. Söyle çocuklara biraz kaşar kessinler, biramı da açsınlar.
<laughs> Hanımefendi burada.
Öyle hanımefendi hanımefendi takmam ben. Benim adım Cemil.
Öyle mi? Benim adım da Sevim. Gel buraya bakayım.
Aa, Sevim. Kurtar beni yandan çarklı.
Dur, çekil şuradan sen.
İmdat,
Allah'ın cezası.
Aman, aman hanımefendi.
İmdat.